Abi merhaba. bir Şubat yani bugün itibariyle YouTube yayınlarımızda ufak bir konsept değişikliğine gidiyoruz ve Gıda Panorama yayınlarını ajanslar şeklinde yayınlamaya başlıyoruz.
Ya bizim ekibe cidden rahat batıyor bak. Ben de aynı şekilde. Kardeşim otur işte programını yaptım. Yok, yerimizde duramıyoruz. Şaka bir yana özellikle mobil uygulama çalışmalarımızın yoğunluğu ve diğer koşturmacalar ve günlük yayın koşturmacası, işte kişisel işlerimiz. Ya bir türlü şu çekim saatini, şu işleri falan oturtamadığımız için konsept değişikliğine gittik ya. Bundan böyle sabah, öğle ve akşam saatlerinde sizlere gıda gündeminin notlarını paylaşmaya çalışacağız. Valla bu konsept bana daha çok yük bindirecek gibi duruyor ama herkesin istediği saatte, istediği içeriği izlemesi adına bir alan açmak istedik. Ya biraz da şöyle oldu. Şimdi sabah mı yayınlasak, öğle mi yayınlasak, akşam mı yayınlasak dedik. Hepsinde de denemeler yaptık. Ya açıkçası hepsinde de e, istediğimiz kitleye ulaştık. Yani yine yüzlerce yorumlar geldi. E, güzel oldu. Şimdi burada ekip dedi ki hepsini birden yapalım. <laughs> Yani kıyamıyoruz ya, sabahı boş bırakmayalım, akşama öğlene. E, yayınlar çok uzundu. Bunları kısaltamıyorduk. Şimdi kısa kısa e, ve kendi başlıkları içinde ayrılmış gündem notlarıyla karşınızda olacağız diyelim. Ve hadi yeni konsepte yayınlarımıza başlayalım.
Abi bugünkü sabah ajansında aslında iki notum var. Geçen günlerde Avrupa ve Amerika'dan gelen toplatma kararları gündeme gelmişti. İlk olarak Coca-Cola'nın Hollanda'da başlayan toplatma sürecinin dokuz ülkeye yayıldığı duyuruldu.
Evet, ilk olarak bu hafta başında Hollanda Tarım ve Gıda Güvencesi Bakanlığı'nın duyurusunu yayınlamıştık. on bir farklı Coca-Cola ürününde yüksek oranda klorat tespit edildiği açıklanmıştı. Hollanda'da bir geri çağırma prosedürü uygulanıyordu. İşte bunların içinde Coca-Cola orijinal tat var, Zero var. İşte bu soğuk çay olarak bilinen içecekleri Fuze Tea'nin yine içinde bulunduğu on bir farklı üründe on altı farklı parti ürün geri çağrılmıştı. Bu arada bu operasyon kapsamında farklı ülkelere ihraç edildiği de sonradan açıklandı bu ürünlerin veya tespit edildi diyelim. Ee, söylediğim gibi dokuz farklı ülkeye ihraç edildiğini sanırım e, duyurdular ve bunların içinde İngiltere ve Belçika gibi ülkeler de var. E, buradan ülkemize herhangi bir ihracat yapılmadığını düşünüyorum. Çünkü Avrupa'dan bildiğim kadarıyla bir Coca-Cola ürünü almıyoruz biz. Zaten biliyorsunuz maliyetler de farklı. E, ayrıca bizim ülkemizdeki Coca-Cola ürünleri Avrupa standartlarının altında. Son dönemde maliyeti daha da düşürmek için e, sukraloz da eklemeye başladılar. Tatlandırıcı eklemeye başladılar. E, bu arada İngiltere'de de bu içeceklerle ilgili özel bir soruşturma başlatıldığı açıklandı. E, ve İngiltere biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin dışında artık. Kendi kapsamında, kendi içinde bir soruşturma başlattı ama e, detaylarına e, erişemedik sonra. E, herhangi bir ilave bir yayın gelmedi. E, yani bu söylenen geri toplatma dışında bir şey şu ana kadar yok. Belçika'da ürünlerin parti numaraları vurgulanarak market raflarına Tek tek duyurular asıldı. Bunları da yayınladık. E, bu arada şunu söyleyeyim, bu toplatmalar ve geri çağırma operasyonu e, devlet tarafından yapılmıyor. Yani bunu e, firma yapıyor. Zaten bu yaşanan sağlık riskini, bu skandalı da firma tespit etti ve duyurdu herkese. Yani Türkiye'de olması çok da muhtemel şeylerden bahsetmiyoruz. Yani düşünün, Türkiye'deki bir üretim tesisinde e, bir sağlık riski ortaya çıkacak ve firma da bunu gizleyip saklamak yerine, üstünü örtmek yerine tam tersi herkese duyuracak. Diyecek ki ey Türkiye'deki tüketicilerimiz, bizim ürünlerimizde böyle bir sağlık riski var. Ürünlerimizi geri getirin, işte özür diliyoruz, onları iade almak istiyoruz falan. Yani pek görülmüş bir şey değil. <laughs> Yani bir de marketlere duyuru falan asacaklar böyle. İşte şöyle hata yaptık, bu ürünleri geri çağırıyoruz falan diye. İşte Avrupa ülkelerindeki seviyeyle bizimki arasındaki fark. Ama burada bir şeyi söylememiz lazım. Yani burada Avrupalılar çok ahlaklı, işte çok mükemmel insanlar falan gibi bir algı oluşturmaya çalışmıyoruz. Asıl mesele ne biliyor musunuz? Firma eğer bunu açıklamasaydı, firma bunu fark etmeseydi, firma bu önlemleri baştan almasaydı, devlet bunu fark etseydi, devlet kurumları bir denetimde bunu ortaya çıkartsalardı ya da onun ötesine geçelim. Bu olaydan dolayı bir kişi, bakın bir kişi diyorum, sağlık problemi yaşasa veya hatta ölseydi, yani hangi Avrupa devleti olursa olsun hiçbir firma bunun altından kalkamaz. Firma diyor ki ben burada ciddi bir risk var. Bunu hemen duyurmalıyım. Aman yani devlet buna müdahale etmeden ben edeyim. Çünkü devlet buna müdahale ederse işim yaş. Hep söylüyoruz, bir tane son tüketim tarihi geçmiş ürün sattı diye. Tesco gibi koskoca bir markete, yani İngiltere'nin en büyük marketlerinden birine yedi nokta iki milyon sterlin ceza kesen bir İngiltere örneği var karşımızda. En büyük firmalarına kestiler adamlar cezayı. Mahkeme kararıyla hiç arkalarına bile bakmadılar yani. Yani bizdeki gibi bir şey yok. İşte Ticaret Bakanlığı'na bir telefon açarım. Bakan Bey zaten benim MÜSİAD'dan arkadaşım. Bir şekilde hallederiz falan gibi bir kafa yok yani adamlarda. Devlet adamın tepesine biniyor. Çünkü asıl olan millet. Asıl olan toplum sağlığı ve kamu sağlığı ya. Yoksa şimdi burada Avrupa'nın ahlakından, edebinden <laughs> falan bahsedecek değiliz. Ee, şunu çok net söyleyeyim. Devlet aklı ve kamu yararı söz konusu olunca devletin o kendini çok güçlü gibi gösteren firmalara karşı bu tavrını vurgulamaya çalışıyoruz. Bu anlamda alınacak çok dersler var. Keşke makam sahipleri, kişiler azıcık şunlardan feyz alsalar. Yani ama hep diyorum, bu yine bir tek kişinin yapabileceği bir şey değil. Bu tabii bir sistem meselesi, bir vizyon meselesi ama tabii bir kişi çıkar ve birçok şeyi de değiştirebilir. İşte Şahinbey Belediyesi'ndeki örnekleri yayınlıyoruz. İsteyince oluyor yani. Devletimiz güçlü, devletimizin gücünde bir problem yok. Ama makam sahipleri kendi kişilikleri, vizyonları, oturduğu koltukları ne kadar hazmettikleriyle ilgili bir mesele bu. Bakın önceki Tarım Bakanımız şimdi BİM Marketlerin yönetim kurulunda. Yani olacak iş mi? Olacak iş değil. Sen güzel yerini yapmışsın demezler mi adama yani? E, kamudaki görev süresinin sonrasında, hatta o sürenin sonrasında beklemesi gereken süreyi de beklemeden e, adam gitti koltuğuna oturdu. Şimdi bakın biz nelerden bahsediyoruz, adamlar neler yapıyor. Dolayısıyla bu Coca-Cola'nın bu toplatma kararında e, böyle bir durum var. Bu daha önce de olmuştu. Buna benzer şeyler hep oluyor.
Adamlar hiç taviz vermiyorlar, hatalarını kabul ediyorlar, toplatmayı, geri çağırmayı yapıyorlar, zarar falan yazıyorlar ama en azından devletlerden altlarından kalkamayacakları bir ceza yemekten de kurtuluyorlar diyelim.
Abi bir diğer toplatma kararı ise Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Ülkemizde de boykot sürecinde Yakup abi reklamlarıyla dikkat çeken Lay's firmasının cipsleri toplatıldı.
Ya hemen şöyle güzel bir Yakup abi reklamı çekselermiş ya, işte mister Jacob falan deselermiş, orada bir çiftçi falan ayarlasalarmış, böyle Yahudi derneğinden falan bulsalarmış. Yapamamışlar mı yani? Evet, Lay's firmasının altı bini aşkın paketi en ciddi seviyede geri çağrıldı. Burada az önceki olaydan farklı olarak Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç Dairesi yani F D A bu geri çağırmayı yaptı. Neyi fark etmiş F D A? Ürün içeriklerinde süt içeriği yani laktoz içeriği alerjen uyarılarda yer almıyormuş. Bunu fark etmiş. Ne acayip değil mi? Yani şimdi Türkiye'de yine olması çok muhtemel olmayan acayip bir hassasiyetten bahsediyoruz. E, laktoz içerikli bir bileşen kullandıklarını tahmin ediyorum üründe veya belki aroma verici olabilir, belki bir süt içeriği eklenmiş olabilir. E, bunu alerjen uyarılarda yazmadıkları için e, firmanın ürünleri toplatıldı. altı bin paket Lay's cips toplatıldı. E, özellikle Birleşik Devletler'de biliyorsunuz, Amerika'da G D O'lu ürünlerin çok yaygın olarak kullanıldığından da dolayı bu alerjen hassasiyeti had safhada ve öldürücü boyutta olabiliyor. Dolayısıyla laktoz intoleransı olan bir kişinin laktozlu bir ürünü farkında olmadan tüketmesi e, ölüme kadar götürebilecek birçok semptoma e, sebep olabiliyor. Dolayısıyla burada bu en ciddi seviyedeki geri çağırmanın sebebi bu, bu tarz bir hassasiyet. Ama ürünün içeriğiyle alakalı bir sorun ben görmedim yayınlarda. Sadece ürünün içeriğindeki laktoz yani süt içeriğinin beyanatıyla ilgili bir eksiklik var. Bu tabii az önceki sağlık risklerinin dışında bir sağlık riskini ortaya koyuyor. altı bin paketi özellikle geri çağırmanın yani bu sağlık riskinin ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor. Ama bu sadece tespit edilen parti numaraları Washington ve Oregon eyaletlerini kapsıyor. Burada şeyi e, göremedim. Yani Washington ve Oregon'da bir acaba mevzuat farklılığı mı var? Yoksa sadece o bölgeye gönderilen ürünlerde mi bu alerjenler beyan edilmemiş? Muhtemelen buna benzer bir durum var. Şimdi şeyi de ekleyeyim. Ya ben bu firmayı günahım kadar sevmem. <laughs> Yani hiç işim olmaz. Fakat habire böyle e, spekülatif başlıklarla sunuldu bu haberler. Malum böyle haberimsi hesaplar var ya şimdi, haberci gibi görünen, işte denetleyici gibi görünen hesaplar. Spekülatif başlıklar, işte Lay's şöyle, Lay's böyle. Yani gören de Lay's'in içinden fare çıktı falan sanır yani. Fare demişken bu arada düşünsenize bizim ülkemizde defalarca cipslerin içinden fareler çıktı. Hatta hatırlar mısınız bir öğrenci yurdunda bayağı fare çıkmıştı. Kurumuş fare. Çocukların böyle önüne hemen de videoyu almıştı çocuklar. E, firmada çıkıp tabii ki hatasını falan kabul etmedi. Ya Türkiye maalesef dediğim gibi böyle bir yer. Türkiye'de skandallar olur, rezaletler olur. Sağlığınız alenen riske atılır. Paketin içinden yani aldığınız cips paketinden fare falan çıkar ama siz suçlu olursunuz. O çocuklara da demediklerini bırakmamışlardı. İşte birilerinin beğenmediği Avrupa'da, Amerika'da da devlet bu firmaların tepesine böyle bindiği için firmalar kendi kendilerini ihbar ediyorlar artık diyelim.
Ve ilk yayınımızı, ilk yeni konsept yayınımızı bitirelim.
Abi bitirelim. Çok teşekkür ediyorum. Sabah ajansı diyelim buna isterseniz. Öğle ve akşam saatlerinde yeni yayınlarımızla tekrar YouTube kanalımızda olacağız ve gıda gündemini belirleyen notlarla ve sizlerin yorumlarıyla izleyenlerimizin karşısına çıkacağız.
Peki, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum ve, ve bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.